İletişim İNTERNET İÇERİĞİ ve BİLGİ TEMALI. Alphabet Inc., merkezi Mountain View, Kaliforniya'da bulunan bir Amerikan çok uluslu teknoloji holdingi holding şirketidir. 2 Ekim 2015'te 2, Google'ın yeniden yapılandırılmasıyla oluşturuldu ve Google'ın ve birkaç eski Google yan kuruluşunun ana şirketi oldu. 3, 4, 5 Alphabet. Gelir bakımından dünyanın en büyük üçüncü teknoloji şirketi ve dünyanın en değerli şirketlerinden biridir. 6, 7, büyük 5 Amerikan bilgi teknolojisinden biridir. Amazon, Apple, Meta ve Microsoft ile birlikte şirketler. Alphabet Inc.'in kuruluşu, internet hizmetleri dışındaki işletmelerde faaliyet gösteren grup şirketlerine daha fazla özerklik sağlarken, temel Google işini daha temiz ve daha hesap verebilir hale getirme arzusundan kaynaklandı. 4, 8 Kurucular Larry Page ve Sergey Brin. Aralık 2019'da CEO rolünü Google'ın CEO'su Sundar Pichai'nin üstleneceği yönetici görevlerinden istifa ettiklerini açıkladılar. Page ve Brin, Alphabet Inc.'in çalışanları, yönetim kurulu üyeleri ve hakim hissedarları olmaya devam ediyor. Meta Platforms, Inc., 13, 14, Meta 15 olarak iş yapıyor ve eski adı Facebook, Inc. ve de Facebook, Inc., 16, Menlo Park, Kaliforniya merkezli bir Amerikan çok uluslu teknoloji holdingidir.
Şirket, diğer ürün ve hizmetlerin yanı sıra Facebook, Instagram ve WhatsApp'ın sahibidir. 17. Meta, dünyanın en değerli şirketlerinden biridir. Alphabet ile birlikte Big Five Amerikan bilgi teknolojisi şirketlerinden biri olarak kabul edilir: Amazon, Apple ve Microsoft. Meta'nın ürün ve hizmetleri arasında Facebook Messenger, Facebook Watch ve Meta Portal bulunmaktadır. Ayrıca Oculus, Giphy, Mapillary, Kustomer, Precise 18 i satın aldı ve Jio Platforms'da %9,99 hisseye sahip. 19 2021'de şirket gelirinin %97,5'ini reklam satışından elde etti. 20 Ekim 2021'de, Facebook'un ana şirketi, Meta veri tabanını oluşturmaya odaklanmasını yansıtmak için adını Facebook Inc.'den Meta Platforms Inc.'e değiştirdi. 21 Meta'ya göre, Metaverse, şirketin tüm ürün ve hizmetlerini birbirine bağlayan entegre ortamı ifade eder. Baidu, Inc., Çince, Baidu, Pinyin, Beidu, yüzlerce kez anlamına gelir, Anglicized, Baidu, Baidu. İnternet ile ilgili hizmetler ve ürünler ve yapay zeka konusunda uzmanlaşmış bir Çin çok uluslu teknoloji şirketidir. AI, merkezi Pekin'in Haidian bölgesindedir. 3. Dünyanın en büyük AI ve internet şirketlerinden biridir. Grubun holding şirketi Cayman Adaları'nda kurulmuştur. 2. Baidu, Ocak 2000'de Robin Li ve Eric Hu tarafından kuruldu. Baidu arama motoru şu anda Alexa internet sıralamasında 6. en büyük web sitesidir. 4-5 Baidu, 2000 yılında Baidu'yu kurmadan önce 1996 yılında Robin Li tarafından geliştirilen daha eski bir arama motoru olan Rankdex'e dayanmaktadır. 6. Baidu. Bir Çin arama motorunun yanı sıra Baidu Haritaları adlı bir haritalama hizmeti de dahil olmak üzere çeşitli hizmetler sunmaktadır. Baidu, Baidu Baike, bir çevrimiçi ansiklopedi. Baidu Wangpan, bir bulut depolama hizmeti ve Baidu Tieba, anahtar kelime tabanlı bir tartışma forumu gibi yaklaşık 57 arama ve topluluk hizmeti sunar. 7. Baidu Küresel İş Birimi, GBU.
Baidu'nun Çin dışındaki pazarlara yönelik uluslararası ürün ve hizmetlerinden sorumludur. Baidu GBU'nun ürün portföyü, klavye uygulamaları Simeji ve Facemoji Keyboard, içerik öneri platformu Poppin, artırılmış gerçeklik ağı Omniar, Japon akıllı projektör Poppin Aladdin ve denizaşırı kullanıcılara ulaşmak isteyen Çinli reklamverenlere odaklanan reklam platformu MediaGo'yu içeriyor. 2017'de Baidu GBU, Snap Inc. ile şirketin Büyük Çin, Güney Kore, Japonya ve Singapur'daki Snapchat için resmi reklam satıcısı olarak hareket etmek üzere bir ortaklığa girdi. 8. Ortaklık 2019'da uzatıldı. 9. 2018'de Baidu, S-File Explorer, DoColor, Mobojoy, Photo Wonder ve Do Recorder ve benzeri dahil olmak üzere bir dizi yardımcı uygulama geliştiren denizaşırı işinin Global Du işi bölümünü elden çıkardı. 10. Bu işletme artık bağımsız olarak çalışıyor Baidu'nun Do Global adı altında. 11. Baidu, dünyanın en büyük ikinci arama motoruna sahip ve Çin'in arama motoru pazarında %76,05 pazar payına sahip. Aralık 2007'de Baidu, NASDAQ-100 endeksine dahil edilen ilk Çinli şirket oldu. 12 Mayıs 2018 itibariyle, Baidu'nun piyasa değeri 99 milyar ABD dolarına yükseldi. 13, 14, 15 Ekim 2018'de Baidu, Amerika Birleşik Devletleri merkezli bilgisayar etiği konsorsiyumu Partnership on AI'ya katılan ilk Çinli firma oldu. Twitter, kullanıcıların tweet olarak bilinen ve Amerikan şirketi Twitter, Inc.'e ait olan mesajları yayınladığı ve bunlarla etkileşime geçtiği bir mikroblog ve sosyal ağ hizmetidir.
Kayıtlı kullanıcılar tweetleri gönderebilir, beğenebilir ve retweetleyebilir, ancak kayıtlı olmayan kullanıcılar yalnızca herkese açık olan tweetleri okuyun. Kullanıcılar Twitter ile tarayıcı veya mobil ön uç yazılımı aracılığıyla veya API'leri aracılığıyla programlı olarak etkileşime girer. Nisan 2020'den önce hizmetlere SMS yoluyla erişilebilirdi. 9. Tweetler başlangıçta 140 karakterle sınırlıydı. Ancak CJK olmayan diller için sınır iki katına çıkarılarak 280'e çıkarıldı. 10. Sesli ve görüntülü tweetler çoğu hesap için 140 saniye ile sınırlı kalır. Twitter, Jack Dorsey, Noah Glass, Biz Stone ve Evan Williams tarafından Mart 2006'da oluşturuldu ve o yılın Temmuz ayında kullanıma sunuldu. Twitter, Inc., San Francisco, Kaliforniya merkezlidir ve dünya çapında 25'ten fazla ofise sahiptir. 11 2012 itibariyle, 100 milyondan fazla kullanıcı günde 340 milyon tweet gönderdi. 12 ve hizmet günde ortalama 1,6 milyar arama sorgusu işledi. 13, 14, 15, 2013 yılında en çok ziyaret edilen 10 web sitesinden biri oldu ve internetin SMS'i olarak tanımlandı. 16, 2019'un başında Twitter'ın aylık 330 milyondan fazla aktif kullanıcısı vardı. 17 Uygulamada, tweetlerin büyük çoğunluğu az sayıda kullanıcı tarafından yazılmaktadır. 18, 19, 25 Nisan 2022'de Twitter Yönetim Kurulu, SpaceX ve Tesla'nın CEO'su Elon Musk tarafından 44 milyar dolarlık bir satın alma kararı aldı ve potansiyel olarak bir şirketi özel hale getirmek için en büyük anlaşmalardan biri haline geldi. 20, 21, Musk, 8 Temmuz 2022'de, sosyal medya şirketinin platformdaki sahte hesaplar hakkında bilgi vermediğini iddia ederek anlaşmayı feshettiğini söyledi. 22, Twitter Yönetim Kurulu Başkanı Bret Taylor daha sonra Musk'a karşı yasal işlem başlatma sözü verdi ve 12 Temmuz'da Chancery Court of Delaware'de aleyhinde dava açtı.
Snap Inc., 16 Eylül 2011'de Evan Spiegel, Bobby Murphy ve Reggie Brown tarafından Santa Monica, Kaliforniya'da kurulmuş bir Amerikan kamera ve sosyal medya şirketidir. Şirket, Snapchat, Spectacles ve Bitmoji gibi teknolojik ürün ve hizmetleri geliştirdi ve sürdürüyor. Şirket, başlangıcında Snapchat Inc. olarak adlandırıldı. Ancak Spectacles ürününü şirket adı altına dahil etmek için 24 Eylül 2016'da Snap Inc. olarak yeniden markalandı. 12 kurucular seyreltilmemiş ve biri emekli olduğunda veya öldüğünde diğerine devredilebilen birleşik %95 oy oranına %48 ile Spiegel ve %47 ile Murphy sahiptir. Twilio, Twilio, San Francisco, Kaliforniya merkezli bir Amerikan şirketidir ve telefon aramaları yapmak ve almak, metin mesajları göndermek ve almak ve web hizmetini kullanarak diğer iletişim işlevlerini gerçekleştirmek için programlanabilir iletişim araçları sağlar. API'ler. Match Group, Inc., merkezi Dallas, Teksas'ta bulunan bir Amerikan internet ve teknoloji şirketidir. 2 Tinder, Match.com, Meetic, OkCupid, Hinge, PlentyofFish, Ship ve Ourtime dahil olmak üzere toplam 45'ten fazla küresel flört şirketi dahil olmak üzere en büyük küresel popüler çevrimiçi flört hizmetleri portföyünün sahibi ve işletmecisidir. 3 şirket. Ana şirket IAC'ye aitti ve 2019'da şirketin 4554 milyonu Kuzey Amerika'da olmak üzere 9283 milyon abonesi vardı. 1 Japonya ABD'den sonra şirketin en büyük ikinci pazarı. 4 Temmuz 2020'de Match Group ayrı bir halka açık şirket haline geldi.
Pinterest, görselleri kullanarak internette bilgilerin, özellikle fikirlerin 8 ve daha küçük ölçekte animasyonlu GIF'lerin ve videoların 9 biçiminde kaydedilmesini ve keşfedilmesini sağlamak için tasarlanmış bir resim paylaşım ve sosyal medya hizmetidir. Panolar, 10, site, Ben Silbermann, Paul Sciarra ve Evan Sharp tarafından oluşturulmuştur ve Şubat 2022 itibariyle 430 milyondan fazla küresel aylık aktif kullanıcıya sahiptir. 4 San Francisco merkezli Pinterest, Inc. tarafından işletilmektedir. Weibo Corporation, mikroblog web sitesi Sina Weibo ile tanınan Çinli bir sosyal ağ şirketidir. Merkezi Pekin, Çin'dedir. Tarih. Groupon, 15, 7 ülkede etkinlikler, seyahatler, mallar ve hizmetler sunarak aboneleri yerel tüccarlarla buluşturan bir Amerikan küresel e-ticaret pazarıdır. Chicago merkezli Groupon, Kasım 2008'de orada piyasaya sürüldü ve kısa süre sonra Boston, New York City ve Toronto'da piyasaya sürüldü. Ekim 2010'a kadar Groupon, Kuzey Amerika'da 150 şehirde ve Avrupa, Asya ve Güney Amerika'da 100 şehirde mevcuttu ve 35 milyon kayıtlı kullanıcısı vardı. 8, 9, 10, 11 Mart 2015 sonu itibarıyla Groupon, dünya çapında 500'den fazla şehre, yaklaşık 48,1 milyon aktif müşteriye hizmet verdi ve dünya genelinde 48 ülkede 425 binden fazla aktif anlaşma sağladı. 12, 13, 14 Groupon fikri eski CEO ve Pittsburgh'lu 15 Andrew Mason tarafından oluşturuldu. 16 Fikri geliştirmek için 1 milyon dolarlık başlangıç parası sağlayan eski işvereni Eric Lefkofsky'nin dikkatini çekti. Nisan 2010'da şirket 1,35 milyar dolar değerindeydi. 17, Groupon'un Pazarlama Derneği tarafından yürütülen ve Forbes dergisinde ve Wall Street Journal'da bildirilen Aralık 2010 tarihli bir rapora göre, Groupon, şirketin diğer tüm işletmelerden daha hızlı 1 milyar dolarlık satış yapma hızında olduğunu tahmin ediyordu. 15. Halka açık bir şirket olarak ilk kazanç açıklamasında Groupon, düzeltilmiş bazda 2011 4. çeyrekte 9,8 milyon dolar zarar bildirdi ve yatırımcıları hayal kırıklığına uğrattı. 18. Şirketin 2011 yılı gelirlerini Mart 2012'de aşağı yönlü olarak yeniden açıklamasının ardından ek yatırımcı endişeleri ortaya çıktı.